Kardeşlerim, Esved bin Yezid isimli şahıs, yine Buhari'den naklediyorum, Ayşe annemize demiş ki, bana Resulullah'ı tarif eder misin? Evde nasıl bir adamdı? Dışarıda biliyorlar. Ashabıyla belli. Evde nasıl bir adamdı? Kardeşlerim, iş yerinde, evin dışındaki her yerde, sosyal ortamlarda medeni, nazik bilinen ama çocukları ve eşi tarafından böyle bilinmeyen bütün Müslümanlar Allah'ın önümüze örnek kul olarak koyduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi evinde tarif eden Ayşe anamızı dinlesinler. Diyor ki, Resulullah evinde evinin adamıydı. Temizliğini yapar, söküğünü diker, ev işleriyle meşgul olur, ezanı duydu mu kalkar giderdi diyor. Ezanı duydu mu kalkar giderdi. Bu ne demek biliyor musunuz? Hala yemek olmadı mı? Ağzından çıkmamış demek ki. Bu söküldü, diksene bunu dememiş, kendisi dikmiş. Kainatı aydınlatmak için geldi, süpürgeyle hanımının kirlettiği evi süpürmüş. Mütevazi. Hanımının iş ortağı. Amir değil, patron değil, hayat ortağı. Ama namazdan tavizi yok. Namaz dedin mi işmiş yok. Bilal Allahu Ekber dedi mi evde değil. Onun dışında evde ne iş varsa o işle meşgul. Ben peygamberim, çok yoğunum, bir sürü insanla meşgulüm, bir de seninle mi uğraşacağım? Ağzından duyulmamış. Evinin adamıydı sözü, onunla 8 sene aile hayatı yaşayan Ayşe annemizin sözüdür.